Güzel canlar, Barış Aydın'ın bir başka sorusu. Muhammed kapıyı çalınca ben sizden biriyim demiş. O zaman neden Hazreti Muhammed cem bağlamaz, namaz kılardı? Sayın Barış Aydın soru da sorma mantığını burada iyicene kaybetmiş ve yitirmiş durumda. Çünkü mantıklı bir soru değil. Şöyle demiş olsaydı, Hazreti Muhammed kırklara girmiş, kırklara sonradan girdiğine göre cem bağlar mıydı? Veya da o süreçte nasıl bir ibadet ederdi noktasında bir soru olabilirdi. Veya da o zaman namaz mı kılıyordu, cemi bilmiyor noktasında soruları da sıralayabilirdi. Sayın e, Barış Aydın, şunu söyleyeyim, Hazreti Peygamber salat ederdi. Salatı biz sizin sorduğunuz bir soruyla açıklamıştı. Aynı zamanda ehli olan, hak ile hak olmuşlarla da Kırklar Meclisi'nde cem yapar ve onların mürşitlüğünü yapardı. Şunu söyleyeyim, Kırkların meclisine Hazreti Peygamber'in nasıl girdiği noktası İmam-ı Cafer-i Sadık'ın buyruğunun baş bölümünde bulunmakta. Canlarımızın bunu okumasını ama aynı zamanda bunun batini yönünü, mana yönünü düşünmeleri gerektiğine inanıyoruz. İşte o mana boyutunu bilenler ne çelişkiye ne kuşkuya düşerler. Güzel canlar, bu nokta itibariyle de şunu ifade edeyim. Kırklar Cemi, Alevi toplumunun cemini de dayandırdığı temel nokta. Yani on iki hizmetin yapıldığı, cemin tam olarak eda edildiği nokta olduğundan dolayı bu noktada yaptığımız programları YouTube'dan izleyerek buradan takip edebilirsiniz.